Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Fortnite ve diğer oyunlarda, yani genel olarak bütün oyunlarda F P S'inizi arttırabileceğiniz basit bir F P S arttırma programı göstereceğim arkadaşlar. Program ekranda görebildiğiniz üzere Low Specs Experience diye bir program arkadaşlar. iki bin on altıdan bu yana olan, e, ve f-, işte Fortnite tarzı ve diğer oyunlar için F P S arttırma sağlayan bir program. Herhangi bir sponsorluk vesaire yok arkadaşlar. Sadece, e, göstermek istedim ve gösteriyorum. Videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenirseniz, işinize yararsa vesaire beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamalar kısmında da ucuz Fortnite hesaplarını bulabileceğiniz yeni açılan sitemiz, e, Twitch linkimiz, ExitLag, Discord ve V'si yok, bu kadar. Bu linkleri bulabilirsiniz. E, Discord'umuza vesaire katılırsanız da sevinirim arkadaşlar. Ve eğer Fortnite'te bir şey alacak olursanız xpeaw kodunu kullanırsanız sevinirim. Ee, bir de arkadaşlar çok kısa video ile alakalı ExitLag'dan bahsetmek istiyorum. ExitLag da yine bu program gibi, e, Fortnite'de ve diğer oyunlarda F P S'inizi arttırıp pinginizi düşüren bir program arkadaşlar. İlk üç gün ücretsiz, sonrasında ücretli bir program. Satın alacak olursanız açıklamalar kısmındaki xpeaw linkinden satın alırsanız ve, e, satın alacağınız zaman gireceğiniz xpeaw koduyla satın alırsanız yine yüzde yirmi indirim kazanacaksınız. O yüzden yüzde yirmi indiriminizi almak için açıklama kısmındaki linkten alırsanız sevinirim. Ee, şimdi gelelim bu programa. Bu programı indirmek için arkadaşlar, e, Google'a yazdığınız zaman çıkıyor. Low Specs Experience yazarsanız, e, Google'a programı kolayca indirebilirsiniz. Low Specs Experience indir yazdığınız zaman şöyle şurada, e, yapımcı sitenin linkini görebilirsiniz vesaire vesaire burada var. Bu program ücretsiz bir program arkadaşlar. Fakat aynı zamanda da e, ücretli versiyonu var, premium versiyonu var. Premium versiyonunda da daha çok özelliğe erişip daha fazla F P S arttırabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz videoya geçelim, gösterelim. Programı yönetici olarak çalıştırıyorum arkadaşlar. Ekran gelsin sizde. Evet, sizde ekran geldi. Programımız şöyle bir program. Ekrana baktığınız zaman vesaire bir şeyler yazıyor burada. Ee, F P S'inizi arttırıp pinginizi düşürüyor. Paketler, contentler falan filan. Ee, oyun optimizasyonları falan filan yapıyor. Öyle. Hepsini çeviremem buradakilerin. Ya zaten ay-, dediklerimin aynısı yazmıyor ama aşağı yukarı demek istediğini çevirdim. Ee, burada check for updates var. Buna bastığınız zaman, e, en son sürümü mü kullanıyorsanız vesaire buradan buna bakabiliyorsunuz. Bunu indirip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ona geçmeyelim biz şimdi. Burada support var, contact. Diğerleriyle işte, e, programı yapanlarla herhangi bir sorun çıkarsa vesaire kurabileceğiniz ayarlar var. Ayarlarda dil. Dili değiştiremiyoruz sanırım. Skin versiyon, o da değiştiremiyoruz. Muhtemelen bu bir sonraki patch'le gelecek olan şeyler arkadaşlar. Ne diyor? Ee, Optimize, yani e, Fortnite'ı şöyle bir optimize etme var. Burayı aslında biraz sonra göstersem daha iyi olur. Evet, burayı biraz sonra göstereyim arkadaşlar. Steam, eğer Steam oyunlarına e, optimizasyon yapacaksanız Steam e, in, Steam'i indirdiğiniz yeri buraya eklemeniz gerekiyor. Nereye indirdiğinizi ekleyip Save Settings diyorsunuz. E, Premium versiyonu buradan alabilirsiniz. Alabilirsiniz yani şuradan alabilirsiniz. Buradan da aktive edebilirsiniz. Şimdi gelelim programa. Optimizasyon kataloğuna girerseniz buradan bir sürü oyunlara desteğinin olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Aşağıya indiğiniz zaman zibilyon tane oyuna burada desteği var. Ee, The Sims'ten tut, Surge'den tut, ne Stranded Deep'ten tut, muhtemelen The Forest'ta falan da desteği vardır, Rust'ta falan, Resident Evil, e, Quantum Break, Payday, Overwatch, Cyberpunk var mı lan? Dur merak ettim. Call of Duty var. Cyberpunk varsa vallahi helal diyeceğim. Aha, Cyberpunk da var lan. Oha, ben bunu uygularım ha. Ben bunu uygularım. Tamam dur, bunu uygularız beyler. Ee, şimdi buradan arkadaşlar biz Fortnite'ı seçeceğiz. F'ye basıyoruz. Ve Fortnite'ı arıyoruz. Fortnite var mı? Fortnite yok galiba arkadaşlar. Bakalım Fade to Silence, e, Fallout, Far Cry falan filan. Evet, Fortnite yok galiba. Biz dediğim gibi eski sürümü kullanıyor da olabiliriz arkadaşlar. İsterseniz yeni sürümü internetten kontrol edip indirebilirsiniz. Onun dışında da burada bir sürü oyuna desteği var dediğim gibi ama galiba Fortnite'ı bulamadım. Ben evet, Fortnite'e yok. Fakat siz dediğim gibi en son sürümü indirirseniz internetten Fortnite'da desteği olacağından eminim. Oha, Deceit'e bile var lan. Dead Space, Daylight baya baya iyi ha. Tamam. Ben Valorant oynuyorum arkadaşlar aynı zamanda Fortnite dışında. Şimdi Valorant'a bir optimizasyon yapacağım. Gördüğünüz gibi Valorant burada var. Valorant'ı seçtim. Load Optimizasyon Package diyorum buradan. Ee, diyor ki Valorant sizin senin bilgisayarına indirilmiş ve e, sistemin bu optimizasyonu yapmaya el veriyor diyor. Ee, oka basarak optimizasyonu yapabilirsin diyor. Evet, optimizasyon ekranımız açıldı. Solda gördüğünüz standart optimizasyon metotları benim gibi, sizin gibi ücretsiz kullanan, bu programı ücretsiz kullanan kişiler için geçerli arkadaşlar. Ücretsiz olanlarda zaten yanlarında free yazıyor. Stock ayar var. Ee, tabi low settings yine bu. Ultra low settings var. Ultimate low var ve plain low var. Hangisi en yüksek low settings? Ultimate low galiba en yüksek. Plain'i, plain'in anlamını bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ama galiba en şeyi, en düşüğü plain'dir. Çünkü yukarıdan aşağı doğru böyle e, azdan çoğa doğru gidiyor muhtemelen. O yüzden en düşüğü plain olabilir. Yani eğer optimizasyon yapacaksanız ve en en düşük ayarlı istiyorsanız plain'i seçin.
Eğer uygulamayı satın alırsanız da Advanced optimizasyon metotları açılıyor sizde. Yani premium olanlar yanda bakabilirsiniz. Patates düşüklüğünde var, tost düşüklüğünde var, odun düşüklüğünde var ve sonsuzluk düşüklüğünde var. Böyle geçiyor yani. Mesela buna tıkladığımızda bize tabii ki açması, açmamızı istiyor, activate etmemizi istiyor programı. Ama e, biz satın almayacağız. Biz normal ayarları uygulayacağız arkadaşlar. Normal ayarlar içinde buraya geliyoruz. Burada ben en düşük ayarı uygulayacağım. Sanırım en düşüğü bu dediğim gibi. Ben bunu normalde videodan önce Ultimate Low uygulamıştım Valorant'a. Şimdi de Plain Low uygulayalım bakalım. Buradan arkadaşlar e, şey seçeceksiniz. E, oynamak istediğiniz çözünürlüğü seçeceksiniz. Mesela ben bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oynuyorum Valorant'ı ve öyle oynamak istiyorum. Ama siz dört üç oynuyorsanız işte bin altı yüze dokuz yüz var burada. Bu dört üç değil, on altıya dokuz ama işte bin dört yüz kırka dokuz yüz, bin dört yüz kırka sekiz yüz on falan, yani oyunu dört üçte e, oynayabilirsiniz buradan. Mesela dört üç olarak e, bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış var. Herkesin kullandığı dört üç bu zaten. Yani bunu oynamanızı öneririm eğer dört üç oynayacaksanız. dört üç oynamayacaksınız. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen var. E, sizin monitörünüzün çözünürlüğü hangisi ise mesela bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz, bin üç yüz altmışa yedi yüz altmış sekiz. Sizin monitörünüzün çözünürlüğü hangisi ise onu seçebilirsiniz. Veya dört üç oynayacaksanız dört üç seçebilirsiniz. Şimdi Ultra Plain Low'u aldık. E, bin dokuz yüz yirmi bin seksen dedik. Execute optimizasyon diyoruz ve gördüğünüz gibi e, başarılı optimizasyon edildi diyor. Burayı kapatıp oyununa başlayabilirsin diyor. Kapattım arkadaşlar. Programla bir işim kalmadı. Oyuna tabii ki de girmeyeceğim şu anda. Fakat bir de şey yapacağım. E, Local App Data'ya girdiğiniz zaman yüzde Local App Data yüzde Fortnite değil Valorant'a girdiğiniz zaman config en üstte şöyle e, ayarlar kısmı var arkadaşlar. Burayı galiba değiştiriyor. E, burada en altta Scalability Groups kısmında bütün her şeyi sıfır yaparsanız, şöyle şunları sıfır yaparsanız ve Resolution Quality'yi de yüzde yüz yazıyor gördüğünüz gibi. Birazcık düşürürseniz işte yüzde doksan, yetmiş, otuz, onlara kadar bile düşürebilirsiniz ama düşürürseniz önünüzü göremezsiniz. O yüzden çok düşürmeyin. Ben e, bunu doksan, seksen, eğer bilgisayarınız çok kötüyse ellilere, otuzlara kadar düşürebilirsiniz. otuzun altına inmeyin bence çünkü çok fazla e, görüntünüz patates olabilir. E, ona baktık. Bunun aynısı Fortnite için de geçerli. Aynı klasöre girdiğiniz zaman Fortnite Game'e girerseniz buradan e, şuna Cloud'a girdim yanlış. Config, Windows Client, Game User Settings. Aynı şey burada da var arkadaşlar en aşağı indiğinizde. Bakın buradaki her şeyi de sıfır yapıp e, S G Resolution Quality'yi de aynı şekilde isterseniz düşürebilirsiniz arkadaşlar. Video genel olarak bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır diyorum. İşinize yaradıysa lütfen beğenip kanala abone olmayı, bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında da ucuz Fortnite hesaplarını bulabileceğiniz yeni açılan sitemiz, Discord linkimiz, ExitLag linkimiz ve Twitch linkimiz bulunuyor. Eğer Fortnite'da da herhangi bir şey satın alacak olursanız xpeaw kodunu kullanırsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.